Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar yine karantina günlerindeyiz ve yine evdeyiz. Bugün kahvaltı yapacağız. Arkadaşlar kahvaltıda çok farklı bir yumurta tarifim var. Şöyle mis gibi rengarenk bir yumurta yapacağız arkadaşlar. Ben iddia ediyorum bu yumurta pizzaya kafa tutacak. Bunu siz de finalde göreceksiniz arkadaşlar. O zaman lafı uzatmayalım diyorum. Hadi malzemelerimizi görelim. Tarifimiz gelsin. Malzemelerimize bakıyoruz arkadaşlar. Burada kaşar rendeledim, patates rendeledim, havuç rendeledim. 7 tane yumurtam var. 4 tane köy biberim var. Bir miktar sucuk kullanacağım. 2 tane domates soydum. Bir tutam maydanozum var. Bir su bardağı süt kullanacağım. Ve tost ekmeklerim var arkadaşlar. Haydi malzemelerimizi doğramaya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle sucuğumu şöyle dilimleyerek başlıyorum. Sonra domatesleri arkadaşlar şöyle halka halka doğrayacağız arkadaşlar. İnce bir şekilde. Yanına da maydanozları göndereceğim. Şöyle maydanozları çok küçültmek istemiyorum. Unuttuk. Biz soğanı unuttuk. Arkadaşlar soğan benim için olmazsa olmaz. Çok ayrı bir lezzet katıyor. İsterseniz soğan katmayabilirsiniz ama çok ayrı bir lezzeti oluyor. Şimdi bakın biberler de birbirine girecek. Küçük de olsa o lezzetten mahrum kalmak istemiyorum. Evet arkadaşlar bakın iyicene kıydım bıçakla güzelce. Patatesleri de içine ekledim. Biraz da öyle kıydım. Arkadaşlar bakınız sucuklarım ne kadar hoş ve güzel görünmeye başladı. Ben bunları kıyamayacağım herhalde böyle kullanmaya. Aynen çok güzel bir sunum tabağı oldu. Şimdi yumurtalarımızı kırıp karıştıracağız arkadaşlar. Hemen şöyle şuraya hemen şöyle şurada yumurtalarımı kırıp karıştırmak istiyorum ben.
Şöyle koyalım. Evet, çırpıyoruz arkadaşlar yumurtamızı. Hatta şöyle yapıyoruz. Şöyle sütümüzü de içine gönderiyoruz. Ayrıca tuzumuz ve biberimizi de koyup hep birlikte karıştırıyoruz. Şöyle tuzumuzu oraya da gönderelim. Bir de aynen biberimizden de her ikisine göndermiş olalım. Ve çırpalım arkadaşlar. İyicene çırpacağız. Evet. Şöyle. Arkadaşlar sebzelerim güzelce öldü. Şöyle öldükten sonra ben sucuklara şöyle yer açmak istiyorum aralarında. Aralarına sucukları göndereceğim. Şöyle aralarına sucukları gönderiyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir görüntü elde etmek istiyorum. Şöyle ekmekleri şöyle yumurtaya batırıp iki tarafını da sonrasında üstüne yerleştiriyorum arkadaşlar. Aslında ocağın altını çok kısık bir şekilde açsak iyi olur bu aşamada. Evet. Hızlı bir şekilde ekmeklerimi hemen batırıyorum. İki taraflı ve şöyle gönderiyorum. Hatta oval kısmı dışa gelecek şekilde olsun arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle aralarını da şöyle boşluklu bırakalım ki yumurtamız arasından aşağı doğru akması gerekiyor. Şöyle Şimdi arkadaşlar yumurtamızı gönderiyorum. Şöyle altını da gazlıyorum biraz ocağa. Şöyle bir tur sucuklarım da pişsin güzelce. Şöyle güzelce arkadaşlar hemen yayıyorum her tarafına gelecek şekilde. Yumurtayı her tarafına yaydıracağız arkadaşlar. Şurada ekmeğin üstü biraz açık kalmış. Evet. Kasemi de iyicene sıyıracağım. Güzelce sıyıracağız arkadaşlar kasemizde. Şöyle güzelce yayacağız. Evet. Çok güzel bir yumurta yapmış olacağız arkadaşlar. Şu biberliği ben kendim için ayırdım. Bol biber sürdüm ona. Herkes biberi sevmeyebilir evde. Ona göre dikkatli olmakta fayda var. Yani şöyle bir tava daha yardımıyla ters döndüreceğim ben şimdi. Şöyle aradan bakıyorum arkadaşlar. Oo, mis olmuş mis. Şimdi bu ekmeğin içine arkadaşlar o yumurtanın, biberin, ondan sonra bütün sebzenin buharla ekmeğin içine işledi. Bu ekmek artık yani ekmeklikten çıktı aslında, biliyor musunuz? Artık ekmek olmaktan çıktı. Sucuğun, yumurtanın, sebzelerin bütün lezzeti içine işledi. Şu an resmen serumla enjekte etmiş gibi olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurtamı döndürdüm. Biraz zor oldu ama güzel bir şekilde döndürebildim arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar ben ne yapıyorum? Şöyle domates arkadaşlar döşüyorum bir sıra. Şöyle.
Aslında şöyle yapalım. Neyse böyle. Tamam. Şu şekilde domatesimi döşeyeceğim arkadaşlar. Şöyle biraz da geriden döşeyebiliriz. Şöyle sucukları da kapatmasın istiyorum aslında. Boşluklara koyayım. Ve üstüne arkadaşlar ne gezdiriyorum? Şöyle güzel bir kaşar gezdiriyorum arkadaşlar. Şöyle kaşarımı da gezdirdim üstüne. Şimdi sırada ne var arkadaşlar? Sırada şöyle ortasına havuçlarımız gelsin. Maydanozumuz gelsin arkadaşlar. Şöyle maydanozlar da havucu kapatmasın aslında. İkisi de şöyle bize oradan bir göz atsın istiyorum. Evet. Ve biberlerimi şöyle bir kırmızı, bir yeşil olacak şekilde yerleştiriyorum. Şöyle.
Evet, şurayı biraz sıklaştırıyorum ben. Şöyle ve şöyle. Evet. Gayet şık oldu. Ve kapağımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen yumurtamı size göstermek istiyorum. Bakınız artık yumurtam pişti. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Kaşarlarım da eridi. Bakınız mükemmel oldu arkadaşlar, mükemmel. Şu gelen kokular harika. Gerçekten harika. Görsel olarak da müthiş oldu. Hemen ben ocağımın altını kapatıp tadıma geçiyorum arkadaşlar. Bakınız kaşarlarım eridi. Mis gibi oldu arkadaşlar. Mis gibi. Şimdi arkadaşlar ben müsaadenizle bir tadım yapmak istiyorum. Şöyle lafı çok uzatmaya gerek yok. Şöyle bir parça kopartıyorum. Şöyle bakınız. Bakınız ekmeğimin altı da ne kadar güzel kızardı arkadaşlar. Görüyor musunuz ekmeğimin altını? Şöyle sucuğu çıkartıp ekmeğimin altını göstermek istiyorum. Şöyle sonra tekrar eklemek istiyorum. Bakınız şu güzel lokmayı arkadaşlar ben ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Müsaadenizle. Arkadaşlar mükemmel olmuş. Abartmıyorum. Cidden mükemmel olmuş. Böyle o ekmeğin içinde arkadaşlar bütün yumurtanın lezzeti, sebzelerin, sucuğun lezzeti hepsi ekmeğin içine sinmiş. Böyle yediğiniz zaman bir lezzet patlaması yaşadım yani ağzımda. Ciddi söylüyorum bunu. Bir lezzet patlaması olmuş arkadaşlar. Ben yumurtamı daha fazla soğutmak istemiyorum. Burada videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.